Denizden malzemeleri buraya getirecekler. Şimdi bizler protokolümüzün eşliğinde kıyı temizliği yapacağız. Okulda pek çok hanede göze çarpan ülkemizin geleceğine
Ha arkadaş. Ha burada çöp kovası var. Bunu buraya niye atıyorsun ki? Ne, ne var bunu buraya?
Şey akıyor. Hani suyu akıyor sadece. Şeyi görüyorum ben.
Bana bana kim ses atacak?
Abi sen üç mikrofon tutacaksın şu an.
Ben kayıt nereden alacağım?
Evet.
Ha,
Evet.
Başlayabiliriz.
hazırız.
Evet, bugün yine çevre haftası münasebetiyle O S B'lerimizle işbirliği içerisinde Darıca sahilde her yıl olduğu gibi farklı zaman dilimlerinde de olduğu gibi çevre temizliği yapıyoruz gönüllülerimizle beraber. Sanayicilerimizle biz bu, bu yıl işin içerisinde kattık. Ortaklaşa bir organize yaptık. Gerek İMES, gerek makineciler, gerek güzeller, O S B'ler hem yönetim kurulu başkanları hem e, yöneticileri komple buradalar. Güzel bir etkinlik oluyor. Tabii bunları temizlemekten daha kıymetlisi olan buraları kirletmemek asıl olan. Onun için buradan bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Lütfen çevremizi kirletmeyelim. Hele hele denizlerimizi hiç kirletmeyelim. Denizlerimiz bizim için çok kıymetli, çok değerli. Hep birlikte daha yaşanılabilir bir Darıca, yaşanılabilir bir Kocaeli, yaşanılabilir bir Türk, dünya ve coğrafya hepimizin bugün için yapacağı hareketlere de bağlı ve kısıtlı. El birliğiyle özellikle çevremize karşı duyarlı olmaya tüm halkımızı davet ediyoruz.
Başkanım, bugün siz de kolları sıvadınız, bir temizlik çalışması yaptınız burada.
Tabii bu bölgede de ben çalıştım. Ee, hem yani yaklaşık bir on dakikalık zamanda bir çöp poşeti doldurduk. Gerçekten çok kirli içeriler. Zaman zaman burada bizim genel güncel ekiplerimiz var, temizlik yapıyorlar ama alt kısımlar görünmüyor. Ama maalesef denizin de vurduğu, dalgaların vurduğu taşların dipleri e, maalesef üzülerek söylüyorum ki plastik atıklarla, farklı atıklarla, evsel atıklarla dolu. Arıtmalarımız çalışıyor. Bizim burada sanayisel veya evsel bir atık yok. Kanalizasyondur, şudur, bir Darıca sahilimizde hiçbir yerinde yok. Ama maalesef burada vatandaşların bireysel atıklarıyla uğraşıyoruz. Ümit ediyoruz ki bu da bir farkındalık projesi aslına bakarsanız. Ee, inşallah ümit ediyoruz ki buralar daha e, insanlarımız duyarlı olur ve bu bölgeleri daha temiz hale dönüştürürler hep beraber.
Kıyılarımızı sürekli periyodik olarak temizliyoruz. Bu gönüllülük esasına dayalı bir iş. Bu işi e, sağ olsun belediye başkanımız, kaymakamımız ve organize sanayi bölgesindeki iş adamlarımızın desteğiyle e, biz de sürdürüyoruz. Valla insanların olduğu yerde çöp var. Diğer balıkların, hayvanların olduğu yerde hiçbir şey yok. Oralar temiz. O yüzden biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. E, deniz çöp değil. Bir de şöyle bir sloganımız var bizim. Temizlemenin en kolay yolu kirletmemektir. Kirletmezsek çocuklarımıza, torunlarımıza bırakacağımız miras deniz. Başka bir şey sormak istiyorsanız söyleyeyim, cevap vereyim.
Denizin altındaki görüntüler pek iç açıcı değil.
Hiç görmek istemediğiniz görüntüler var. Yani herkes denizi çöp olarak kullanıyor. Deniz çöp değildir. Sadece insanların kıyılardan attığı çöpler değil, insanların evlerindeki mutfakların atıkları da, iş yerlerinin arıtma tesislerinin de çalışması lazım. Sanayicilerimizin, bütün herkesin bu işe gönül verip katkı sağlaması lazım. Vallahi ben bu neslin sınıfta kaldığını düşünüyorum açıkçası. İnşallah gelecek nesiller bunu çok daha iyi değerlendirip daha iyi şey yapar.
Denizden neler neler çıktı?
En ilginç gördüğünüz ne?
Aklınıza, aklınıza gelecek her şey. Şezlonglardan, şemsiyelerden, işte alkollü e, kutu içeceklerden, e, ocaklar, e, bir tane tezgahımız var. Mutfak tezgahı çıkarttık biraz önce. E, asıl bizim sıkıntımız bunlar değil. Asıl e, balıkçıların bırakmış olduğu e, gırgır ağları var. Denizde bırakmak istiyorlar. Hayalet ağlarla mücadele ediyoruz. Asıl sıkıntımız onlar. E, onlar balık familyasının e, katlediyorlar. Yani bir ağ, denizde bırakılan bir ağ yirmi yıl, otuz yıl, altmış yılda çürüyor.
Ne çekiyorsun sen?
Selamlama konuşmalarını rica edeceğiz. İlk olarak İMES Organize Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı.
İshak ve Yaren fotoğraf için gelmeniz gerekiyor. Gel buraya.